Bugün arkadaşımla vs atacağız. Selman yani.
Oldu.
Onun da kanalına abone olabilirsiniz.
Oo, ben vs atacağımızı bilmiyorum.
1v1 yapacağız.
Evet arkadaşlar, Krito PUBG Mobile'e abone olun. 1v1 yapacağız.
Direkt kendine de şey yapıyor hemen. Hı. Tamam Selman, tümüyü aç. Kazanmamız lazım yani. Acaba ne olacak? Bence o alabilir çünkü çok da şey güvenemedim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya! Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Selman.
Bir.
Şimdi geldim, bekle bir. Bekle bir. Selman, ses geliyor mu?
Şöyle enerji basalım.
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Efendim.
Geliyor.
Bir saniye, oyun oynuyorum. Kanka vurma bir, vurma bir, bir şey diyor babam. Babam bir şey diyor. Babam bir şey diyor. Efendim.
Kanka ben de bir şey yapacağım ama.
Hayır, yarın okun da.
2 dakika şarja takacağım, tamam mı?
Ha, oynanmıyor bu. Tamam, tamam. Selman. Ben bir 19'a kadar yapacağım böyle. Lan harbiden bu oldu. Selman.
İsmo, neden beni vuruyorsun?
<laughs> Sen beni vuruyordun eskiden orada.
Ben şarja
Tamam hadi. Oy.
taktım. Oha, 8-1.
Ya helal lan. Helal lan Yusufi.
Ya.
Helal lan Yusufi. Ya.
Hı.
Öldüm ya. İsmail senin adam akıllı çanta skin yok mu?
Ha yok kanka. Süresi bitti. Kanka bende bir tane vardı gülen yüzlü. Onu takmayı unuttum. Ya tam yeni yatak. Arkadaşlar birazcık zorlu.
Sen yere yatmaya başladın.
Senden öğrendim.
Ya. Evet eskiden ben yere yatıyordum.
Kanka ben de otomatik nişan var değil mi? Otomatik böyle nişan oluyor.
Vurdum biraz. Öldüm. Kaçta bitiyor bu vs?
20.
20'de. Ha?
Ya. Çok şey oluyor, kötü oluyor.
O İsmail sporcu olmuş. Ne ara? O. <laughs> Oy.
Gel gel.
<laughs>
<laughs> Gel gel gel. Gel bir şey diyeceğim.
Hayır. <laughs> Ya ama.
Gel gel. Ya canım birdi ya.
<laughs>
Ya tamam.
Ay evet geliyor.
Neyse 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 yapacağız. Lan silahım gitti.
Gojo PUBG Mobile yapar Gojo. Oha bayağı vurdum.
Aa kanka senin canın bir ama ya. Aa kanka yukarıda bir şey var baksana.
Hı. Bakayım. <laughs>
Lan mermi bitti. Mermi bitti. Mermi mermi. Arkadaşlar.
8-1 önden başladı ama neredeyse çevirmek üzere. Oha e-sporcu ne yapıyor?
<laughs>
<laughs>
Bak bir vurma. Ah be.
Ne yapıyor bu?
Kanka bak şimdi.
Oha. Gözükmeden kim satıyor adam?
Kafanı göster.
Oy oy oy. <laughs> Abimiz gaza geldi.
İmana geldim.
12 12. 8 birden 12 12. Bir çevirdim. Çevirmedim de döndüm demek oluyor.
Ya yere yattı yine ya.
Öldüm. Yeah. <laughs> Ya senin ayarın çok değişik ya. Ayarından dolayı sen böyle e-sporcu gibi oynayabiliyorsun değil mi?
Kanka bak şöyle bir vurma, vurma bak şöyle. Vurma. Şöyle bak. Bir saniye kanka.
Tamam tamam hadi hadi.
Heh. Ya Rabbi ya.
Ya Rabbi sallallahu Allahu Allah.
Lan neredesin?
Ben her yerden çıkarım baba pirolar gibi. OG OG kafa pirolar gibi.
Kanka sen de bir anda çıkıyorsun. Burada neden sen?